Selam MamaMoo Kingdom ailesi. Bugün Mamamo'ya netizenler tarafından yapılan ağır eleştirilere birlikte göz atacağız. Solar'ın giyim tarzına yapılan eleştirilere bakalım öncelikle. Çocuklar makyaj yapıp giyinmeye çalışırlarsa hani onlar gibi olmuş. Hiçbiri yakışmadı, sanırım kendini çok beğenen biri. İsteyen videoyu duraklatıp diğer eleştirileri de okuyabilir. Herkesin kendi tarzı ve kendine yakıştırdığı stiller vardır, buna kimse karışmaz. İkinci olarak da Hwasa ve Solar'ın makyajsız fotoğraflarına yapılan ağır eleştirilere bakalım. Böyle bir suratla ünlü olmayı nasıl düşündü merak ediyorum. Çekicilik nerede? Özgüven nereden geliyor peki? Dış görünüşe eleştiri yapanların kendi çok güzelmişçesine konuşmasına ne demeli peki? Grubun dağılmasıyla alakalı olan eleştirilere bakalım bir de. otuz yaşına gelmişler, kendilerine nasıl idol diyor biliyorlar. Hwasa tek başına daha iyi ama diğerlerinin idol olma potansiyeli yok. Bir diğer eleştiri ise Solar'ın YouTube'da aylık yüz won dolar kazanması. Solar kazancını söyledikten sonra hepsinin kendisinin olmadığını şirketlere paylaştığını söyledi ve gelen eleştiriler. Her şeye sahip olmak zorunda değil, sen kendimden nefret ediyorum. Solar Sido köpek adı değil miydi yazıp fandom atmış. Diğer bir konuda Hwasa'nın vücut yapısına gelen netizen eleştirileri. Suratı gerçekten çirkin ama fiziği güzel. Bacakların üstüne ne öyle ya, buna vücut mu diyorsunuz vay be. Ve son eleştiri ise grubun kendilerine yapılan hakaret ve benzeri yorumlara karşı dava açması. Hepsi çok çirkin ve sadece lezbiyen hayranları var, nasıl dava alabiliyorlar? Tırnak işareti. Bu kadardı Mamamo'ya yapılan eleştiri videom. Siz de kendi görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın ve kanalıma abone olup videomu beğenin lütfen. Çok uzun oldu video, kusura bakmayın, sizi seviyorum MamaMoo Kingdom.